Gerek yok. Oğlum manyak sprey transferi yaptım diğerine de. Onu öldüremedim. Helal. Helal, bir tane daha. Bir tane daha var, helal. Elini kolunu sikeyim. Çok iyisin. Hayır.
Is it okay if I say fuck Putin? Huh? Oof. Like I shit.
Amına kodum oğlu.
Helal.
Arkandayım dayı. Gördüm.
Kırdı.
Of.
Kırdı.
Oo!
Nice, nice.
Don't peek. Nice. Nice.
Birine HS. Diğeri HS'li.
XANTARES piki gördün mü?
Efso da sen team. Poor team.
Fakir team. Var mı ayak sesi?
Coming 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 coming. B. Hey oy. Oy.
Da, watch out.
Karbon attım. Bana
Nice. Tamam.
Yokuşta yokuşta kanka, yokuşta.
Aa yokuş geldi. Yokuş geldi.
Çıkmasına izin ver, çıkmasına izin ver.
Allah.
Ne koyayım, palas da var ya. Yardım etsene oğlum enayi.
Kaçtım ben abi. Aa oğlum konektör geldi. Green green şey ha, kız bunun kız arkadaşı.
Emin misin?
Eminim.
Green.
Yok, mik basmıyor, bik basmıyor da. Alex, fuck your girlfriend. Right now. Anal.
One jungle.
Nice.
No, B. I'm rotating that. Nice.
Dur, bunlar A kontak oynuyor. Oo, bana ne oluyor? Ne oluyor?
AK var mıdır?
Ne oluyor bana? Ne oluyor?
Nasıl kelle atıyor la öyle?
Bir de solda. Otur oğlum bombaya enayi. Doğru. Pikle. Uf, vurdum vallahi, güzel vurdum. Aldı aldı, ağzına aldı. Enayi de. Of. Allah boşalır. Sen alt taraftaki tekli kapıyı tutarsan ben pencereyi vururum diyecek.
Hadi be.
Uy! Ya bu izliyor bir de bana yavaş yavaş pik atıyor pezevenk ya. Muhtemelen site'da solda. Enayi. Oturdu bombama, muhtemelen canları azdır diye düşünüyorum. Biri öldü.
Başlıyorum buradan.
Evde evde burada. Uy! İkisine de birer mermi. Gel gel gel.
Ben de vurdu geldi ya, beklemiyordum.
Oo.
Niye bunlar yanıcı manıcı almıyor dayı?
Dayı bunlar ayıktı. Bir daha vururlarsa atılacaklar çünkü.
Siktir. Ha siktir. Sıkıştırdım burada. Sıkıştı. Ananı sikeyim.
Oh!
Ananı sikeyim.
<laughs>
Stupid Russian. Stupid Russian.